Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, şöyle alayım şunu. Cumhuriyetimizin 100. yılında en önemli görev ülke ve ulus bütünlüğümüzü korumak. Büyük tehdit buna dönük, stratejik tehdit ve iktidar eliyle Türkiye'ye dayatılıyor. Anadolu Federe İslam Cumhuriyeti, doğusunu, güneydoğusunu Sevr'in postmodern versiyonu gereği şuradan başlayarak vermiş. Geri kalan bölümde de Anadolu Federe İslam Cumhuriyeti kurmuş. Başkentte belki buraya taşımış ve Erdoğan'a ölünceye dek saltanat sürme şansı tanımış bir teokratik monarşi. Türk varlığının devleti ve ülkesiyle bölünmezliği bizim için esas. Anayasanın başlangıç bölümünde böyle yazıyor. Dolayısıyla bunun tersi anayasayı ihlal. Eğer eylemle bunu yaparsanız söylemi aşıp 309 TCK madde 309'a girer ve karşılık yaptırım ağırlaştırılmış müebbet hapis.